Konumuz 7. lem'a. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir rüya görüyor. Rüyasında ashabıyla birlikte Kabe'yi ziyaret ediyor. Sahabe bu rüyayı duyunca çok seviniyor. Bu sevinç üzerine Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu sevinç üzerine Kabe'yi ziyaret etmek isteyenlerin hazırlanmalarını söylüyor ve 628'de 1400 kişiyle birlikte yola çıkılıyor. Bir rüya üzerine çıkılan bir yolculuk. Niyetin barış olduğunu göstermek için yanlarına sadece yolcu kılıcı denilen silahlar alınıyor ve Mekkeli müşrikler bu yolculuktan haberdar olunca ne olursa olsun Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i Mekke'ye sokmama kararı alıyorlar. Sene 628, yani Mekke'nin fethinden 2 sene önceki bir tarih. Hazreti Peygamber yani daha Medine'de Müslümanların mevkisi Medine, Mekke'de de müşrikler var. Ve bir rüya üzerine yola çıkılıyor ve bu yola çıkılma üzerine başlayan o müthiş hadiseler cereyanı söz konusu. Hudeybiye mevkine gelindiğinde devesi kendiliğinden çöküyor ya da artık çöktürülüyor da diyebiliriz. Ve bütün çabalara rağmen yerinden kaldırılamadı. Hazreti Peygamber filin Mekke'ye girmesine engel olan kuvvet bu deveyi de çökertti. Yani o Ebrehe'nin orduları hani Kabe'yi yıkmak üzere Mekke'ye doğru hücuma kalkmışlardı ya. Hani koca koca mamutların, fillerin de saldırılarıyla beraber o artık o zamanın tankları, şeyleri, büyük savaş araçlarını da yola bunlarla beraber çıkıp Mekke'yi yıkmak üzere yola çıkmışlardı ya. Hani o filleri de Cenab-ı Hak oldukları yerlere çöktürtmüşlerdi. Daha sonra ebabil kuşlarıyla onlara azap yağdırmıştı ya. İşte o hadisenin aynısını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem filin Mekke'ye girmesine engel olan kuvvet bu deveyi de çökertti diyerek herkesin bu mevkide durmasını söyledi ve Mekke müşriklerinin durumunu anlamak için Hazreti Osman'ı gönderdi. Hazreti Osman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en yakın sahabelerinden birisi. Üçüncü halife aynı zamanda. Müşrikler ne olursa olsun Müslümanların Mekke'ye girmelerini istemediklerini söylediler. Ve Hazreti Osman'ı da ellerinde tuttular. Hazreti Osman'ın şehit edildiği haberi Müslümanlar arasında yayıldı. Böyle bir artık şaiada yayılmaya başlayınca bunun üzerine Hazreti Peygamber müşriklere amacın sadece ziyaret olduğunu söylediler ama eğer barış teklifini kabul etmezlerse ölünceye kadar onlarla savaşacağını belirttiler. Bu kararlılığı gören müşrikler savaşmaktan korktular. Telaşla Hazreti Osman'ı bıraktılar ve anlaşma yapmayı kabul ettiler. Anlaşma imzalandı. Bakınız, sadece bir devenin çökmesi hadisesinden ne kadar büyük fetihlere, maddi manevi ne kadar büyük fütuhata perde açılıyor. Ama anlaşmanın şartlarına sahabe tepki göstermişti. Anlaşmanın şartları o kadar ağır ki yani zahiren bakıldığında Müslümanların aleyhinde maddelermiş gibi görünüyor ama hakikati anlaşıldığı zaman aslında tam tamına olması gerektiği gibi uzun devrede, uzun artık ilerisi için düşünüldüğünde uzun vadede Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabelerinin tam istedikleri maddeler olduğu anlaşılıyor. Hazreti Peygamber şartları kabul ettiği Aleyhisselatü Vesselam herkes bağlılığını bildirdi.
Kureyşler bu anlaşmayla Müslümanların gerilediğini düşünüyorlardı. Oysa ki Mekke'nin fethine doğru atılmış fiili bir adımdı bu ve Müslümanlar daha fazla serbestlik kazandılar. Mesela şöyle bir madde var. Anlaşmanın şartlarından biri, Mekkeli biri Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yanına kaçarsa velisinin isteği üzerine geri verilecek. Yani Mekkeli Kureyşlilerin arasından gelen birisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına gelmiş olsa, Medine'ye kaçmış olsa geri verilme zorunluluğu var. Ama Müslümanlardan biri Mekke'ye sığınırsa iade edilmeyecek. Müslümanlardan biri Mekke'ye doğru gitmiş olsa, yolculuğunu yapmış olsa, yani münafıklardan birisi aynı aslında mana itibariyle kaçmış olsa geri verilmeyecek. Zahiren bakıldığında sanki Müslümanların aleyhineymiş gibi görünen bir madde. Ama aslında bu maddenin kabul edilmesi incelik şöyle. Müslümanlardan kaçan biri ancak bir münafık ya da mürtet olabilir. Neden Mekke'ye kaçsın ki? Kaçan birisi ancak kim olabilir? Ya münafıktır ya mürtettir. Böyle birisinin kaçması daha hayırlı. Gitsin geri gelmesin. Halbuki Mekke'den kaçıp Medine'ye sığınan kimse yeni bir Müslüman demekti. Mekke'de kalması o Müslümanın aslında ilerisi için daha faziletli, daha hayırlı bir şey. Hudeybiye'de 19 gün kaldıktan sonra Medine'ye doğru yola çıktılar. O esnada işte Fetih Suresi nazil oldu. Tam o esnada ve yapılan bu anlaşmayla ilgili ayetler indi. İşte bizim bahsimiz 7. lemada da Bediüzzaman Hazretleri bu Fetih Suresinin son artık ayetlerindeki 7 nevi ihbar-ı gaybiye dairdir diyor. Yani bu Hudeybiye Barış Antlaşması sürecinin başlangıcıyla beraber 2 yıllık süreç içinde ta Fethi Mübin olan Mekke'nin fethine kadar devam edecek olan o sürecin anlaşılması, Mekkeli müşriklerin Medineli Müslümanlara yapmış olduğu zulümlerin karşılığında Medineli Müslümanların hiç cevap vermemelerinin ve Hudeybiye'deki o geçirmiş olduğu sıkıntı karşısında bile bunu artık sakinlikle, olgunlukla karşılamalarının karşılığında işte o manevi fütuhatın ne kadar değerli olduğunu, o kadar büyük bir şeyin, ödülün nasıl alındığını anlatan bir risale. İşte bu son ayetlerde Cenab-ı Hak o Mekke'nin fethinden önce de daha büyük bir fetihten bahsediyor. İsterseniz birincisinden bu ihbarı bir gayb cihetiyle, veçiyle şu üç ayeti 7-8 vecihle görünüyor diyor Bediüzzaman Hazretleri o icazın. Birincisi mesela diyor ki ayet-i kerimede لَقَدْ صَدَقَ اللّٰهُ رَسُولَهُ الرُّؤْيَا, yani andolsun ki Allah Resulünün gördüğü rüyanın hak olduğunu tasdik etti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne görmüştü rüyasında? Mekke'nin fethedileceğini, Müslümanların emniyet içinde Mekke'ye girdiklerini, Kabe'ye girdiklerini, orada ibadetlerini yaptıklarını görmüştü. Bu rüyayı görür, görür görmez de yola çıkmıştı. Şimdi ayette ne diyor? Andolsun ki Resul'ün gördüğü rüya haktır diyor.
Yani böyle bir rüyanın hak olabilmesi o kadar, yani zahiren şartlar, görünen şartlar altında aslında o durum itibariyle o kadar zor ki. Yani bırakın Mekke'ye gidip Kabe'ye girip ibadet edebilmeyi, Hudeybiye'den ileri geçmenize izin vermiyorlar sizin. Müthiş bir siyasi baskı söz konusu. Müthiş bir ticari abluka söz konusu. Yani ne bir mal alım satımı var, ne Mekke'ye girmeye hiç kimsenin izin veriyorlar, ne artık alışverişlerde siyasi gerilimler, müthiş böyle bir sıkıntılar söz konusu. Böyle bir sıkıntı içinde görünen bir rüya üzerine Cenab-ı Hak diyor ki siz Mekke'ye gireceksiniz diyor. Yani Medineli Müslümanların belki aklında hayalinden bile geçmeyecek bir şey, durum. Ama işte Fethi Mekke vukuundan evvel katiyetle haber veriyor. Yani olabilir, şöyle şartlar sağlanırsa, böyle durum olursa falan değil. Katiyetle diyor ki andolsun Resul'ün gördüğü rüya haktır diyor Cenab-ı Hak. Ayet-i kerimede 2 sene sonra, çok değil 2 sene sonra haber verdiği tarzda aynı belirtildiği gibi durum ortaya çıkıyor ve Mekke fethediliyor. İkincisi, فَجَعَلْنَا مِنْ دُونِ ذَٰلِكَ فَتْحًا قَرِيبًا. Yani bundan önce size yakın bir fetih daha ihsan etti. İfade ediyor ki yani o anda Mekke'den Medine'ye müthiş sıkıntılar sonucunda hicret etmiş o Müslümanların Medineli Müslümanlarla beraber en başta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber en büyük arzusu, en büyük isteği, kalplerinin altında yatan en büyük istek ne? Mekke'ye bir şekilde dönebilmek. O yurtlarından ayrılmışlar. Yani Mekke'den ayrılırken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor, Mekke senden başka bu dünyada daha sevimli bir şehir yoktur. Eğer beni kovmasalardı, eğer Mekke halkı, senin halkın bana zulmetmeselerdi, vallahi senden ayrılmazdım diyor. O kadar sevdiği, artık yurtları olan bir yerden zorla hicret ettirilmişler. Hepsinin kalbinin bir yerlerinde bir gün gelecek o Mekke'ye biz geri döneceğiz. O Mekke'yi bir şekilde fethedeceğiz arzusu var ama Cenab-ı Hak ayet-i kerimede buyuruyor ki işte bu fetihten daha büyük bir fetih söz konusu. Hem de daha önce gerçekleşecek. Bu kadar büyük bir fetih, bu kadar müthiş arzuyla beklenen bir fetihten daha büyük bir fetih ne olabilir? İşte bu olabilir. Sulh-u Hudeybiye çendan zahiri İslam aleyhinde görülmüş. Az önce de saydık maddeleri. Zahiren bakıldığı zaman sanki İslam aleyhinde maddelermiş gibi görülmüş ve Kureyşliler bir derece galip görünmüş olduğu halde manen, ama zahiren böyle olduğu halde manen nasıl peki? Sulh-u Hudeybiye, yani Hudeybiye Barış Antlaşması manevi büyük bir fetih hükmünde olacak ve sair fütuhatında anahtarı olacak diye haber veriyor. Yani demek ki Mekke'nin fethinden bile daha büyük bir fetih olacak ve manevi aynı Mekke'nin fethi gibi çok fetihlerin anahtarı olabilecek bir fethin de anahtarı olacak. Filhakika Sulh-u Hudeybiye ile çendan maddi kılıç kılıfına muvakkaten konuldu. Yani bir barış anlaşması yapıldı karşılıklı. Maddeten zahiren bir kılıçla yapılan bir savaşın önüne geçilmiş oldu. Karşılıklı sulh ilan edilmiş oldu. Fakat Kur'an-ı Hakîm'in barika asa elmas kılıcı çıktı.
Akılları, kalpleri fethetti. Yani maddeten cihat sona ermiş oldu belki ama daha büyük bir cihat olan manevi cihat başlamış oldu. Kur'an-ı Kerim artık akılları, kalpleri o elmas kılıcıyla fethetmeye başladı. Müsalaha münasebetiyle birbirleriyle ihtilat ettiler. Madem ki müsalaha oldu, artık serbest dolaşım başladı. Onlar oraya gitti, onlar oraya gitti. Birbirlerine karışma söz konusu oldu. Gelip bizzat gözleriyle bu Müslümanlar kimdir, nedir, nasıl yaşarlar, nasıl ibadet ederler, nasıl olur da bu kadar büyük bir dirayetle bu dini savunurlar diye gözleriyle görerek o hakikati anlamış oldular. Yani yaşayarak örnek oldu belki de sahabe efendimiz. Mehasin-i İslamiyet, o İslamiyet'in güzellikleri, hüsünleri, envar-ı Kur'aniye, Kur'an-ı Kerim'in o nurları, inat ve taassubat-ı kavmiye perdelerini yırtarak hükmünü icra ettiler. Yani Mekkeli müşriklerin aslında çok büyük bir çoğunluğu, o Kureyş kabilesinin de büyük ileri gelenlerin itiraz ettiği nokta neydi? En önemli maddelerden birisi mesela neydi? Biz diyorlardı, biz bu Habeşli kölelerle bir mi olacağız? Biz bu köle olarak, belki insan olarak görmediğimiz, çalıştırdığımız, eziyet ettiğimiz insanlarla bir mi sayılacağız? Nasıl olacak bu? Yani o kadar bir inat, o kadar bir taassup var ki bir de kavmiyetçilik var. Yani babalarından, dedelerinden görmüş oldukları o dine onlar Cenab-ı Hakk'ı inkar etmiyorlar. Zaten müşrik diyoruz. Müşrik ne demek? Cenab-ı Hakk'a şirk koşan, ona ortak koşan insanlar demek. Evet, Allah'ı kabul ediyorlar, bir Allah'ın varlığını idrak ediyorlar ama ona putları, aracıları ortak koşuyorlar. Ona doğrudan iletişim kurmak söz konusu değildir. Onlara bu putlar vasıtasıyla Cenab-ı Hak Allah'a bu putlar vasıtasıyla biz ulaşıyoruz diye artık yüzlerce yıllık gelen bir şey söz konusu. İnat söz konusu, taassup söz konusu, kavmiyetçilik söz konusu. Yani babanızın, annenizin, yani belki biz kendi aramızda da bunu düşünmeliyiz. Biz nasıl bir Allah'a iman ediyoruz? Nasıl bir Cenab-ı Hakk'ın varlığını, nasıl isimleriyle, nasıl sıfatlarıyla kabul ediyoruz? Biz annemiz, babamız Müslüman, dedemiz Müslüman, Müslüman bir memlekette yaşıyoruz. %99'u Müslüman olan bir ülkede yaşıyoruz. Millet Müslüman diye mi Müslümanız? Yoksa Cenab-ı Hakk'ın varlığını, birliğini, isimlerini, sıfatlarını hakikaten aklen ve kalben %100 olmasa da, yani kimse belki onu beceremez, idrak edemez ama anlamaya çalışma yolunda en azından ilerler. O şekilde bir, yani ne diyoruz? Tahkiki bir imana sahip olma yolunda ilerleyerek mi Cenab-ı Hakk'a iman ediyoruz? Eğer öyle değilse işte o zaman Mekkeli müşriklerin o imanlarından pek de bir farkımız yok aslında. En ufak bir şüphe, en ufak bir şey, saldırı bizi bu imanımızdan bir şekilde alıkoyabilir. İşte Mekkeli müşrikler de böyle bir imana sahipler, böyle bir inada sahiptiler. Ama işte kılıç zoruyla Müslüman olacak değillerdi. Ya da olacaklarsa da münafık olacaklardı. Gözleriyle görerek, anlayarak, idrak ederek, aklen ve kalben de ikna olarak İslamiyet'in güzelliklerini, Kur'an-ı Kerim'in nurlarını fark ederek iman ettiler. Ve Kur'an-ı Kerim'in o ne diyor? Barika asa, elmas kılıcı akılları ve kalpleri fethetti.
O perdeleri yırtarak hükmünü icra ettiler. Mesela nedir buna örnek gösterebiliriz? Bu kadar anlatıyoruz peki. Nedir buna örnek gösterebileceğimiz insanlar? Bir dahiye-i harp olan Halid bin Velid. Kim Halid bin Velid? Uhud'da o meşhur hadise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yerinize ne olursa olsun bırakmayın dediği o okçuların yerlerini bırakmasıyla arka taraftan İslam ordusunu çevirerek, o süvarilerle beraber İslam ordusunu çevirerek müthiş bir bozguna uğratan Halid bin Velid. Müthiş bir siyasi deha. İsterseniz Halid bin Velid hakkında biraz daha bilgi verelim. Yani öyle bir insan ki kesinlikle kılıç zoruyla, yani böyle zorlama, cabirane, cebir şeklinde ikna onun için kesinlikle sökmez. Kesinlikle itaat etmez. Öyle bir insan ki uzun zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in tanımadan önce Mekkeli müşriklerin yanında onlarla beraber savaştığında müthiş bir harp dehası ve onların da müthiş savaşlarını da yöneten bir kumandan. Kesin emre rağmen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Müslümanların Ayneyn tepesinden ayrıldığını görünce İslam ordusuna arkadan hücum ederek savaşın sonucunu değiştiriyor. Hendek Savaşı'nda da Süvari Birliği'nin başında bulunan Halid bin Velid aynı zamanda Hendek'i de aşmaya çalışıyor. Müthiş celali, müthiş kahraman, şecaat sahibi bir insan aynı zamanda. Uzun süre İslam'a, Müslümanlara karşı düşmanca tavır sergileyen Halid bin Velid, işte bu Hudeybiye Barış Antlaşması'yla o 628'deki yapılan antlaşmadan bir sene sonra 629'da Müslüman olmaya karar veriyor. Ve işte az sonra bahsedeceğiz. Amr bin As'ı da aslında yanına alıyor. Osman bin Talha'yı da yanına alıyor. Mescid-i Nebevi'ye Hazreti Peygamber'in huzuruna kelime-i şehadet getirerek Müslüman oluyor. Hepimiz belki Çağrı filmini izlemişiz. Oradaki o sahneyi de hatırlıyoruz. Halid bin Velid gibi çok büyük bir kumandanın, o harp dehasının Medine'ye girdiğini görünce Sahabe Efendimiz heyecanlanıyorlar. Yani acaba bir kötülük mü yapacak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e diye. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şeyine kadar, mescidine kadar, yanına kadar geliyor. Hem de kılıcıyla beraber geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem karışmayın diyor, dokunmayın diyor. Ve huzuruna gelip kılıcını da onun huzuruna koyup ya Resulallah ben Müslüman oluyorum diyor. Artık kılıcım diyor İslam'ın emrine girmiştir diyor. Şimdi bunu hangi savaşla ikna edebilirdiniz? Hangi zorlamayla, hangi kılıçla Halid bin Velid gibi çok büyük bir kahramanı İslam'a girmesi için, İslam'a hizmetkar olması için ikna edebilirdiniz? Ancak akılları ve kalpleri fetheden Kur'an'ın elmas kılıcıyla ikna edebilirdiniz. Hatta işte peki girdi de ne oldu da diyebiliriz. Hazreti Peygamber onu işte o şeyden sonra, Müslüman olmasından sonra ilk savaşı Mute Savaşı. Mute Savaşı'na gönderiyor. Burada İslam ordusuna Bizans'a karşı imha edilmesinden kurtarıyor. Müthiş bir zafer kazanıyor orada. Bunun arkasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona Seyfullah ünvanını veriyor. Nahle Vadisi'nde bundan Uzza putunu kırma emrini veriyor. Bir sürü bir sürü bir sürü artık Hazreti Ebubekir'in, Hazreti Ömer'in dönemlerinde de ordu kumandanlığını devam ettirdiği ve girdiği her savaştan da muzaffer olarak çıkan, zafer kazanarak çıkan bir komutan. Zaten Hazreti Ömer daha sonra da her savaştan bu şekilde çıkmasının ardından onu bir şekilde az ediyor Müslümanlar. Galibiyeti Cenab-ı Hak'tan değil de ondan birisi ardından. O başka bir mesele.
İşte Cenab-ı Hakk'ın indirmiş olduğu Kur'an-ı Kerim'de aynen bu belirtiliyor. Ne demişti ayet-i kerimede? Bundan önce size daha yakın bir fetih daha ihsan etti. Ne olabilir fetih? İşte böyle insanların İslamiyet'e, dine hizmet etme yolunda kalplerini ve akıllarının fethedilmesi işte o Mekke'nin fethinden belki çok daha büyük bir fetih, çok daha büyük bir hizmet. Arkasından Amr ibn As. Peki Amr ibn As kim? Biraz da onun hakkında bilgiler verelim mesela. Halid bin Velid nasıl bir harp dehasıysa, nasıl hiçbir savaşta yenilmemişse Amr ibn As da müthiş bir siyasi deha. Amr ibn As'ı nereden hatırlıyoruz? Mekkeli müşrikler, hani Medineli Müslümanlar oradan kaçıp Habeşistan'a hicret etmişti ya. Mekkeli müşrikler temsilci olarak o Habeş kralına, o Necaşi'ye bir grup gönderiyor ve o grubun başında da Amr ibn As var. Necaşi o Mekkeli müşriklere hayır bu Medineli Müslümanları alamazsınız. Daha tabi o zaman Medine'ye geçmemişlerdi. Habeşistan'a hicret eden Müslümanları alamazsınız, onlara dokunmanıza izin vermiyorum dediği gibi aynı zamanda Amr ibn As'a da sen de bu dinden biraz faydalan deyip ona tavsiyelerde de bulunuyor. İşte Amr ibn As'ı biz ilk defa orada görüyoruz. Müthiş bir siyasi deha. Ona da teklif ediyor. O zamandan zaten İslam'a meyil başlıyor Amr ibn As'ın. <coughs> Mesela Hazreti Ömer devrinde de yapılan büyük fetihlerde orduya komuta ediyor aynı zamanda. Mısır'ı baştan başa fethediyor ve Mısır valisi olarak yıllarca görev yapıyor. Şimdi Amr ibn As'ın siyasi bir deha olmadığını varsayabilir miyiz? Eğer Hudeybiye Barış Antlaşması yapılmasaydı bu kadar büyük bir harp dehası ve bu kadar büyük bir siyasi deha İslamiyet'e girmeyecekti. Bu kadar büyük hizmetlerde bulunamayacaktı. Aynı zamanda ikisi de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in de vahiy katibi. Bu kadar büyük bir mertebeye de sahipler. İşte böyle zatlar, mağlubiyeti kabul etmeyen zatlar Sulh-u Hudeybiye ile, Hudeybiye Barış Antlaşması ile cilvesini gösteren Seyfi Kur'ani, Kur'an'ın o kılıncı onları mağlup edip Medine-i Münevvere'ye kemal-i inkiyad ile İslamiyet'e gergendadeyi teslim olduktan sonra Hazreti Halid bir Seyfullah şekline girdi ve Fütuhat-ı İslamiye'nin bir kılıcı oldu. Müslüman olmadan önceki hallerini bir düşünelim ve Müslüman olduktan sonraki hallerini bir düşünelim. Fıtrat aynı, özellikler aynı, kabiliyetler aynı ama kullandıkları yerler bir anda değişiyor. İslam aleyhine kullanılan bir kılıç, İslam lehine fetihler için kullanılan bir kılıca dönüşüyor. İslam aleyhine kullanılan müthiş bir siyasi zeka, İslam'ın lehine bir anda dönüştürülüp Mısır valiliğini yıllarca yapabilecek, oranın fetholunmasını sağlayabilecek bir zekaya dönüşüyor.